Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. altmış beş T L'ye yapıp envai çeşitte siparişler alabileceğiniz renkli modellerinde ve sade renklerinden e, sipariş alabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ve iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için kolay bir model arkadaşlar. Bugünkü modelimiz hem sıralı yapacağız, hem kolay yapacağız, hem de dediğim gibi yapımı da hemen çabuk biten bir model arkadaşlar. Bugünkü modelimiz. Hemen yapım aşamalarına geçelim hep birlikte arkadaşlar. Ben şöyle e, sade tonda birazcık şöyle alt zemin kısmımızı ilerlettim. Bakın şöyle arada dört tepecik bırakarak şöyle bir tane tepeciğimize de çiçeğimizi yapacağımız bölgeye ayarladım arkadaşlar. Hemen birlikte şöyle devam edelim. Yine aynı e, tülbentimin kendi renginin bir ton açığı arkadaşlar. Birebir aynı rengi değil. Hemen şöyle arada dört tane arkadaşlar ben şöyle tepecik bıraktım. Beşinciye de şöyle bir tane tepeciğimizin yukarısına pırpırlar ekledim. Hemen birlikte ara oyamızı ve modelimizin için tepeciğimizi ayarlayalım. Hemen şöyle zürafa yaparak başlayalım. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. Tekrardan ilk yaptığımız zürafamıza geri dönüyoruz. Hemen diğer bir zürafamıza batarak da eksiltmemizi yapıyoruz. Hemen bu tek kalan zürafama batıyorum. Hemen iki adet doluyorum arkadaşlar. Tepeciğimiz biraz e, sivri dursun ve muntazam durması için ben iki tane doluyorum tepesine arkadaşlar ve biraz daha dik ve daha güzel duruyor. Hemen şöyle tekrar zürafalarımızı yaparak devam edelim. Her iki zürafamızı arkadaşlar tekrar geri dönerek bir yan zürafasına geçiyorum ve bir kalana kadar da kesme işlemi yapmış oluyorum. Ve tepesine de iki tane dolayarak batıyorum arkadaşlar. Modelimiz biraz daha tok ve sivri durması için ve güzel duruyor arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar herkesin yapabileceği bir model. Herkesin yapmasını istediğim daha doğrusu. Hem kolay hem çabuk ilerleyen hem çabuk biten ve altmış beş T L'ye yapabileceğiniz yetmiş T L'ye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıklığınızı ayarladığınız zaman istediğiniz fiyatta satabilirsiniz. Bakın şu şekilde üç tane yaptım hemen. Bir tane daha ekleyelim. Tabii ki herkesin işçiliği farklıdır arkadaşlar. Herkesin işçiliği kendine hastır.
Hem çabuk bitiyor hem de çok kolay bir arkadaşlar. Su gibi gidiyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. Hemen şöyle aramıza dört tane bakın tepeciğimi ekledim. dört tane tepeciğimi ekledikten sonra hemen modelimizi kuracağımız tepemizi de yapalım. Modelimizi yine aynı ikili zürafamı yapıyorum. İlk zürafama tekrardan geri dönüyorum. Hemen bakın şöyle bir yan zürafama geçtim. Yine tepeciğime batıyorum arkadaşlar. Tepeme çıktım ve aynı yere batarak bir tane minik bir pırpır ekliyorum. Bu kadar arkadaşlar. Yani modelimizi biz bu pırpırlarımızın üzerine ekleyeceğiz. Hemen şöyle yanına iğnemizi atalım. Burada bitirelim bu rengimizi. Renklerimizi de modelin sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, zemin kısmımız hazır. Zemin kısmımız bu şekilde. Hemen diğer işlemimize bordo tonu ipimle devam ediyorum. Hemen şuradan ayırdığımız arkadaşlar, bakın burada tepeciğimizin üzerine ayırdığımız pırpırımıza batıyorum. Hemen pırpırımızın içerisine <clears throat> altı adet pırpır ekleyeceğiz arkadaşlar. Çok büyük de değil arkadaşlar. Orta halli bir pırpır ekledim. Hemen tekrardan yani buraya altı adet bu şekilde pırpırımızı ekleyeceğiz. dört, beş ve altı. Hemen şöyle altı tane pırpırımızı ekledik. Bakın arkadaşlar, hemen buraya, buradaki pırpırımıza şöyle birazcık düğümlerimizi yan yana alarak şöyle pırpırımızın tepesine doğru getirirsek orantıyı yakalayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle hemen elimizle düzelttik. Hemen şuradaki fazlalık ipimi bir alayım.
Bakın arkadaşlar, ister modelinizi şöyle ters çevirerek de devam edebilirsiniz. En kolay yöntemiyle hemen sizlere göstereyim. Hemen modelimi ters çevirdim arkadaşlar. İlk pırpırıma hemen şöyle bakın iğnemi yukarıya doğru düğümümü attım. Hemen diğer bir pırpıra geçerek bir tane buraya zürafa ekliyorum. Hemen diğer bir pırpıra batıyorum. Bakın tekrardan bir zürafa ekledim. Hemen tekrar, yani bütün pırpırlarımıza batarak aynı boyutlarda olacak şekilde zürafamızı yapıyoruz. Hemen modelimin ön yüzünü çevirdim. Modelimizin ön yüzünü çevirdim. Hemen buradaki ilk yapmış olduğumuz, şöyle göstereyim. İlk yaptığım, yaptığımız zürafaya batarak bir tane daha zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Buraya aynı boyutlarda olacak şekilde hemen zürafamızı ekledik. Diğer bir zürafamıza geçerek zürafa yapmaya devam edelim. Hemen bakın şöyle. Hemen arkadaşlar bakın şöyle zürafalarımızı yaptık. Hemen modelimi tekrardan ters çevirdim. Hemen buraya arkadaşlar tekrar bir tane zürafa ekledim. Bakın. Hemen bu yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine batıyorum ve geri dönüyorum. Bu döndüğümüz zürafamızın içerisine dört adet pırpır ekliyorum. Normal küçük boyutlarda ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu pırpırımız biraz daha küçük olacak diğer pırpırlara nacizane. Biraz daha küçük yaptık pırpırımızı. iki, üç ve dört. Bakın dört tane pırpırımızı ekledik. Hemen arkadaşlar şuradaki diğer bakın zürafama geçiyorum. Bakın hemen bir yandaki zürafamıza geçtim. Tekrar bir yan zürafaya batıyorum. Burada da arkadaşlar bu yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine ben tekrardan dönüş yapacağım. Ve buraya dört adet tekrardan pırpır ekleyeceğiz.
Hemen şöyle üç ve dört. dört tane tekrar pırpırımı ekledim arkadaşlar. Hemen bir yan zürafasına. Bakın arkadaşlar, hemen yanındaki zürafama geçiyorum. Ve bir zürafa bırak, yani bir zürafa yapıyorum arkadaşlar geçerken de. Tekrar hemen şuradaki zürafama geçiyorum. Hemen buraya da dört adet pırpır ekliyorum. iki, üç ve dört. Hemen buradan düğümümüzü sıkılaştırdıktan sonra kesiyoruz arkadaşlar ipimizi. Hemen modelimizin ön yüzünü çevirelim. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz çok güzel arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen ben diğer e, bir tane de sarı buraya eklemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere hemen döneyim. Aynı e, çiçekten bir tane de buradaki e, ayırmış olduğumuz model için tepeciğimize yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sizler için iki tane daha ekledim. Bir tane sarı, bir tane yine bordodan ekledim arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi hem kolay arkadaşlar hem de çabuk biten bir model olduğu için yetmiş T L'ye yapabileceğiniz çok güzel bir model arkadaşlar. Hemen ip numaralarımı söyleyeyim arkadaşlar. Bordo'da yedi yüz doksan dört oyalı suni ipeğimi kullandım. Bu alt zemin renginde de arkadaşlar böyle tatlı bir sekiz yüz doksan üç pudra tonunda bir e, pembiş kullandım arkadaşlar. Sarımda da üç bin dokuz leylak suni ipekte kullandım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden kolay gelsin. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugünlerde hele de kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı da lütfen kanalıma abone olmaya, yani desteğe çağırıyorum. Buradan onu da iletiyorum. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Onları da kanalıma abone olmaya davet ediyorum tekrardan. Ve e, izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.